Bugün ne yapıyoruz kardeşim?
Motor alıyoruz.
Yes. Şu anda İstanbul'a motor almaya gidiyoruz.
Hava 6 derece.
Şoförümüz de Hasan, 4'te dönmesi lazım. <laughs> En büyük problemi şu anda 4'te dönmesi.
Tek düşündüğü 4'te dönülür.
Evet, tek düşündüğü saat 4'te arabayı bırakması. Şu anda İstanbul'a gidiyoruz, yoldayız. Evet, Hasan arkadaşıma bugün NS200 alacağız. Beni de ekspertiz olarak çağırdılar yanlarına. Ben daha hiç uyumadım. Ben uyumadım hala. O yüzden ayarlarım kaçık. Değerini bil kardeş. Ben ne yapsam, kendime ekspertiz dükkanı mı açsam ya? Ne diyorsun bu fikre?
Küfür etmeyeceğim. Küfür edince ördek sesi koyuyorsun.
<laughs> Etsene.
Hayır.
Et et.
Hayır.
Et.
No.
Et.
No.
Et.
No. Aa, bu arada önceki videoda ettiğim küfürü şey yapmamışsın. Meklemişmiş.
Bir şey yapamam. Hasan'ın da 4'te dönmesi lazım. Çok önemli. <laughs>
Motoru söyleyeceğim mi videoda?
Ne?
Motoru söyleyeceğim mi?
Yo.
Efendim enişte.
Alo.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Alo.
Konuşuruz gene, ararım ben seni. Tamam. Tamam. Tamam.
Asla 4'te dönemeyeceksin.
Sallanıyor.
<laughs> Asla 4'te dönemeyeceksin. Bakalım NS200 UG temiz çıkacak mı? Onu çok merak ediyorum şu an.
Evet arkadaşlar, markasını belirtmediğimiz motoru alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu ortamda kaçıncı NS200 hiç belli değil. Vallahi var ya, artık bıktım ya o motordan, gerçekten bıktım. Ben sattım, sen alıyorsun kardeşim. Yapmayın şöyle şeyler. Almayın. Gidin Japon alın. Japon kardeşim, Japon.
Tabii aynen.
Kalite.
Aynen.
Kalite.
Aynen.
Yemin ederim var ya, bak şu an beynimin yarısı çalışmıyor kanka. Allah çarpsın. Söylediklerimi de unutuyorum. Söyleyeceğimi de unutuyorum.
Kanka kolay be.
Ne kolay?
Vlog çekmek. Bir şey unuttuysan hemen diyeceksin. Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. <laughs> Yani.
Herkes böyle diyor işte, kolay diyorlar da onun o sırada 6 saat sadece video montajlarıyla uğraşan ben. Bazen kendime çok üzülüyorum.
Tabii ördek sesi, o kadar küfür edersen ördek sesi koyarsın.
Aa kardeşim ama bak ben bak hayır bak Trakyalı adamız kardeşim.
Sana elektrikli küfür bilekliği alacağım.
Bizim küfür ağzımıza artık yuva yapmış. Ona yapacak bir şey yok.
Sana elektrikli küfür bilekliği alacağım.
Aman beyim onu. Ne zaman ısıtıyoruz motoru? Sen onu söyle.
Ne ıslayacağız?
Hasan bu...
<laughs> Geçerim, geçerim.
<laughs>
Hasan da sadece şeye bakıyor. Dörtte yetişmiyor. Geçerim, geçerim.
Herkesin derdi çok başka. Allah'ım ben niye buradayım? Oğlum ben şu anda evimde ne güzel uyuyordum ya.
Şey yok mu?
Ne?
Videoyu başlatıp senin uyuma videon, horlama.
<laughs> O muhtemelen dönüşte olacak o bak, eminim buna. O muhtemelen dönüşte olacak. Oğlum harbi çok kötüyüm ya. 12-8 işten çıktım hala yoldayız ya. Bir de izinliyim ben bugüne. Bugün izinliyim ben bir de. Tek izinli günümü sana ayırdım.
Ben de. Şu an hepimiz izinliyiz.
Eğer ki bana bak eğer ki bak iki seçeneğim var şu anda.
Prim yapma.
Sana iki tane seçenek veriyorum. Ya Valorant'ta bugün karambit gelmiş mağazama. Ya karambitimi alacaksın bana.
850 lira. Ha, beni aç çatır çatır gene ben onu almam.
<laughs> Ya karambitimi alacaksın ya da eve giderken 4 tane bir alacağım bana. İki seçeneğim var.
4 tane bir ama.
Evet.
İyi, bugün yaparız 4 tane bir o zaman.
Tamam o zaman anlaştık. Güzel pazarlıktı.
Sana da bir 4 tane bir 4'te yetişecek.
Evet Hasan'a 4 tane bira 4 yetişeceği için. Hasan niye her gördüğümüz benzinlikte duruyoruz kanka?
Bizi burada atacak.
Ondan sonra bir de bağırıyor bana otobana niye girmedik? Her gördüğüm benzinliğe giriyorsun Hasan.
Altı üstü bu ikinci benzinlik anasını.
Bizi burada atacak kanka.
Girin gidin. <laughs>
<laughs>
Bak.
Baklavadan video olmayacak.
Ne için geldik harbi biz? Niye durduk şu an?
İçecek alacağım.
Evet, şey ben alayım mı?
Bana Red Bull al. Uyutmadın beni bak.
Red Bull 80 lira.
<laughs>
Buna koyayım, yemek masrafından çok içecek masrafı var ya. Büyüğünü alayım mı?
Küçük al küçük. Evet en şeyi mıninden olsun.
Ben de Merve'ninkini alacağım. Şey, Tolga'nınki var.
Merve'nin kimi? Tolga'nın ki. Tolga abi, Tolga abi, Tolga abi.
Merve'nin, seninki mi büyük, benimki mi?
Senin kolanı buldum abi. <laughs>
<laughs> Biz o zaman Tolga'nınkini alıyoruz.
Evet Tolga'nın al.
Dur bakayım.
Abi benim selamlar.
Yer boş.
Al al al.
Ne istiyorsun sen?
Red Bull istiyorum kardeşim, başka bir şey istemiyorum ya. Evet şu anda nerede? Şu anda Çorlu'yu geçtik. Silivri'ye doğru gidiyoruz. Red Bull'umu be.
Müesseseden ekmeğimi ver,
<laughs>
Ekmeği.
ekmeğimi ver. <laughs>
Red Bull'umu be. Ölüyorum oğlum ya. Yok kankam sağ ol.
Şey mi o?
Ve
Canga.
Yok vallahi istemiyorum, Hasan yesin. Hasan yesin benimkini.
İstemiyor be. Kanka.
hangimiz? Hangimiz?
Canım istemiyor.
İkiniz de Hasan'sınız. Öbür Hasan. Neyli o?
Benim canım istemiyor kanka.
Canga.
Fıstıklı.
Fıstıklı kek mi olur oğlum?
Fıstıklı.
Canga mı?
Canga çok iyi bu arada.
O ne lan? Yok hayır hayır hayır. Yemeyeceğim. Şu an beynimin içinde şey çalıyor. Tur abinin şarkısı çalıyor. One day to... <laughs>
Kanalı kapatıyorlar bak.
Çok, çok kötüyüm.
Fuck it, mask off a bitch. Chase a bitch, chase no bitch. Have anything, yeah. Mama right, make them go insane.
<laughs> Şarkıyı kapat be.
Go to those streets, let's go. It's Wednesday.
Bu neden kırmızı yanıyor?
Lanıyor.
Çekiyor, kayıttasın ya şu an.
Abi kaşarlı tost var mı?
Oğlum özürlü müsün sen ya?
Al. Al bunu be.
Lan sen tutsana biraz.
Al al.
Kanka niye her gördüğün tabelayı soruyorsun Hasan? Her yere girecek ya, sağa sola hiç fark etmez yani.
Oğlum yok oğlum. Lan
Düz kanka düz, hiç sapmayacağız düz.
Hayır oğlum ya. R25 aldık buradan a**ına. O yüzden oradan hatırladım.
Adam her gördüğü tabela buradan gireyim mi? Buradan gireyim mi?
Abi yolu bilmiyorum kardeşim.
<laughs> Yapma kanka ne olur yapma bak şunu artık. Oğlum yok bir de bak şurada navigasyonum var yani, anladın mı? Bak
Ya amına koyayım.
Açık değil, açık değil.
görmesen diyeceğim tamam.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> <laughs> Ya of, kendine sansür de koyuyor, ne diyeyim oğlum size. Çektiğim en samimi, en böyle saçma sapan video olabilir şu an gerçekten. Biz ya of Allah'ım yarabbim ya.
Kanka bizim beylik.
Ne beylik, ne beylik?
Beylik düzü müydü, yüzü müydü, o neydi?
Beylik yüzü aynen kanka, aynen. Aynen beylik yüzüne gideceğiz. Şimdi söylerdim de neyse. An itibariyle İstanbul'a geldik. Trafikteyiz.
Bak balkon.
Birazdan öleceğim. Hasan ve trafikte gergin anları.
Dayı bekle dayı. Hop hop. De böyle yapmayın.
Kanka dikkat et.
Ya sen yapma bir şey Hasan da. <laughs> Sen yapma bir şey bak. Bence sileceklerini değiştirme zamanın gelmiş.
Kanka o fazla çalışıyor o yüzden.
Sen frene bas da, sen frene bas da sen sileceği.
O benim gibi işçi hayatı çok fazla.
Frene bas Hasan.
Basıyor basıyor.
Hasan biz oraya kadar gidelim. Sen o motoru alma. Bak sana neler yapacağım kanka. Merhaba merhaba. Adamla göz göze geldim ya. <laughs> Aynı hızda niye gidiyorsun oğlum ya? <laughs> Çok utandım şu an, yemin ederim. Adam böyle bakıyor bana bak. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'a geldik. Yaklaşık ne kadar oldu? Bir saat oldu mu bekliyoruz?
Oldu.
İstanbul'a geldik. Adamla konuştuk. Biz İstanbul'dayız dedik.
Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Geldiğimiz konumdan sonra adam telefonlarını bir kapattı ve açmıyor. Hiçbir şekilde açmıyor. Ve şu anda <laughs> geri dönüyor. Oğlum sen ne kısmetsiz adamsın ya. Kaç kilometrede yol geldik?
Kaçacağım. Dur bir tane daha var şimdi.
Kaç kilometrede yol geldik oğlum ya.
Mola.
Bir de anlamadığım nokta ne biliyor musun? Büyükçekmece'ye girdik. Adamı aradık. Adam geldiğini söyledi bir de. Ve sonra telefonlarını açmadı. Ya ben bunu anlamıyorum. Evet şu anda artık geri dönüyoruz.
Gel gel gel. Gel gel.
Evet Hasan, şimdi ne yapıyoruz kanka?
Süleyman'a gidiyoruz.
Ciddi misin sen?
Beyaza bakacağım.
Ya oğlum ya, sen öldüreceksin bizi ya.
Süleyman'a bakacaksak konumu ona göre açayım.
O girdiğin yol vardı ya, <laughs> oradan gideceğiz.
Dur geç orayı boş ver.
Karıştırdı. <laughs> O karıştırdığın yoldan gideceğiz. Oğlum bu kamera beni niye bu kadar kilolu gösteriyor ya?
Güzel mi? Beyazına bak bakayım, güzel mi? Bak şuna.
Kanka bak, ben beyazından hoşlanmıyorum şu motoru, söylüyorum sana. Beyazı benim hoşuma gitmiyor yani. Benim çünkü o kırmızı detayları bitiriyor beni. Kötü duruyor. Ben sana diyorum bak bekle. Bak araştır bir kere daha, buralardan bakalım. Ömer kankam mı gidiyor önden?
İstanbul'a geldim. Burada bir tane beğenmedim. Birazdan geleceğim ama bana pazarlık yaparsan. Anasını. Orada <laughs> o ördek yırtılıyor. <laughs> Trafiğe mi takıldın? Motor alsaydın.
<laughs> Ya şerefsiz ya. Dua et motorla gelmedik oğlum. Şimdi Tekirdağ'a mı gidiyoruz?
Aynen.
Ya oğlum sen var ya beni bitirdin bugün ya. Of.
Beni bitiren bu oldu kardeşim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen
Abi eğer ki buradan bu videoyu izlersen veya karşına çıkarsa, bak ta buradan kalktık İstanbul'da Lüleburgaz'dan İstanbul'a geldik. 10 saniyeye kadar İstanbul'un içine girene kadar telefonu açtın, bize geldim dedin, oradayım dedin, buradayım dedin. Sonradan telefonunu bir kapattın, yok oldun. Bu videoyu izlersen karşına denk gelirse senin ben Hiç uyumadım, hala uyumadım. Yani kardeşim madem satmayacaksın niye bizi buraya getiriyorsun? Bir o kadar da masraf yaptık anasını satayım. O kadar para harcadık yolda ya. Kessene şunu. Hasan her şeyde ciddiye alma koyayım ya.
A few moments later.
Abim hayırlısı olsun tekrardan. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Son son bak motoruna. Artık bu bizim.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
<laughs> Daha güzelini alırsın be abi. Evet, motorumuzu aldık. Açıl susam açıl. Ne haber? İyi. Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık sonunda oğlum. Arabada ölmüşüm ben ya uyumaktan. İyi uykuyu aldım. Bugün götürür o beni. Evet arkadaşlar, motorumuz NS200 2024 model, tertemiz. Biraz abimiz yıkamamış, pis ama yapacak bir şey yok. Motorumuz bu şekilde. Hasan da gitti buna plaka bastırmaya, plakamız yok. Evet, motorumuz bu şekilde. Hasan kardeşime de şimdiden hayırlısı olsun. Güzel günlerde kullanırız hep birlikte. Daha ne videolar gelecek ilerleyen zamanlarda. Best friend'im sonunda motora tekrar geri döndü. <laughs> Bu yaz bize çok uzun yollar bekliyor. İyi ama motor temiz, beğendik ya. İstanbul'daki adam hala telefonlarımızı açmıyor. Hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Allah'tan bir tane daha yedek ilan bırakmıştık da motor ama gerçekten çok temiz ve üstü dolu çıktı. Kendi aralarında anlaştılar fiyatını. Sonunda aldık. Oo, yarım depoda benzin varmış içinde. Güzel. Ama sadece birazcık böyle bir motorumuza bakım yapılması gerekiyor. Biraz böyle bir yıkanıp temizlenmesi gerekiyor, o kadar. Kardeşime temiz bir motor aldık ya. Vallahi çok sevindim. Sanki böyle kendi motor almış gibi sevindim inan ki. Özlemişiz ya Pulsar kullanmayı. Eski günlerim aklıma geldi. Kanalımızı ilk açtığımız zamanlar. İlk günlerimiz. Ah be. Her şey bu motorla başlamıştı. İki tarafında gönlü oldu. O en çok da ona sevindim inanın ki. Ama bu videoyu az kalsın o puşt yüzünden motorsuz kapatacaktık yani. Gerçekten kapatacaktık. Allah'tan daha öncesinden arkadaşım konuşmuş da dönüşte dedi bir Tekirdağ'a da uğrayalım bakalım o motora dedi de geldik baktık yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayırlısı böyleymiş diyelim. Ne yapalım? Aynen. Yok lan sana motor. <laughs> Hadi bakalım. Güle güle kullan kardeşim. Kardeşim güle güle kullan. Bol bol gezelim artık. <laughs> Zorbalıyoruz mu? Kardeşim hayırlısı olsun kardeşim. Kardeşim. Evet, artık videomuzun da burada sonuna gelelim. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel bir anı oldu benim için de. Çok yani bayağı bir zorlandım bugün ama çok mükemmel yani, hiç sorma çok.
Çok çok güzel bir an oldu. Harika.
Artık videomuzun da burada sonuna gelelim. Artık Lüleburgaz'a dönelim yavaş yavaş, yeter. Çünkü ben cidden çok yoruldum. <laughs> Sen de giyin, artık yeni motorunla gelirsin peşimizden. Ben sıcak sıcak arabaya da gideceğim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bak. <laughs>
Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put.